Herkese merhaba. Gram altın on bin T L olur mu? Dolar yetmiş yedi T L'yi görür mü? Hadi şimdi grafik üzerinden, Excel tablosu üzerinden bakalım. Ben çekiliyorum, sizi Excel tablomuzla baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki, yani T L ile dolar arasındaki iki bin yirmi yirmi beş döneminde, dönemindeki e, enflasyon farklarıyla başlayacağız programımıza. Arkadaşlar, bu süreç içinde Mayıs iki bin yirmiden Haziran iki bin yirmi beşe kadar beş yıllık süre içinde Türkiye'de kümülatif enflasyon yüzde bin yüz otuz sekiz. Kümülatif ne demek? Hani faizin faizi olur ya, onun gibi yani. Bileşik faiz gibi düşünün. Şimdi diyelim, buna da bir örnek vereyim. Diyelim ki bir malın fiyatı yüz lira. Enflasyon yüzde yüz oldu. Seneye o malın fiyatı iki yüz lira olur. Peki ikinci senede yüzde yüz enflasyon olursa o malın fiyatı ne olur? İki defa yüzde yüz enflasyon oldu. Fiyat artışı e, iki kat olmaz. Fiyat artışı dört kat olur. Birinci seneki enflasyon sonunda yüzde yüz enflasyon sonunda iki yüz lira oldu. İkinci senede yüzde yüz enflasyon olunca dört yüz lira olur. İki tane yüzde yüzü topladığınızda iki yüz eder ama katlamalı gittiği için fiyat artışı dört katına çıkar. yüzde dört yüzdür. İki yıldaki enflasyon yüzde dört yüzdür. Kümülatif enflasyon bu demek. Türkiye'de bu beş yıllık süre içinde yüzde bin yüz otuz sekiz enflasyon, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde yirmi beş enflasyon olmuş arkadaşlar. Aradaki fark yüzde bin yüz on üç. Kaç katı? on bir virgül on üç katı. on üçünü sildim attım. on bir kat daha fazla değer kazanmış bizim paramıza göre. Diğer bir deyişle bizim paramız Amerikan dolarının on birde birine düşmüş. Bu arada yanlış bir kullanım var yaygın kamuoyunda. Şu kadar kat azaldı, şu kadar kat düştü diye. Arkadaşlar, kat lafını kullanıyorsanız düşmekten, azalmaktan bahsedemeyiz. E, kat lafını kullanıyorsanız artışıdır. Mevcut rakamın ikiye, üçe, dörde, beşe katlanmasıdır. Azalışta kat kullanılmaz. Az önce söylediğim gibi on birde birine düştü denir. E, bu şekilde ifade edilir. Türkçemizi de doğru kullanmalıyız. Bu durumda dolar T L kurunun da on bir kat artmış olması lazım. Fakat dolar T L kuru şurada gördüğünüz gibi Mayıs iki bin yirmide dolar yedi liraymış. İşte dün itibariyle sekiz Haziran itibariyle otuz dokuz lira. Ben videoyu dünkü rakamlara göre yapıyorum. otuz dokuz lira. Dolayısıyla buradaki Fiyat artışı yüzde beş yüz elli yedi. Yani beş virgül elli yedi kat artmış e, doların değeri T L karşısında. Ama enflasyonumuz on bir kat artmış. Neredeyse e, tam iki kat enflasyon var. Dolar yarısı kadar artmış enflasyonun. Peki neden böyle olmuş? Bildiğimiz kadarıyla Merkez Bankası doları suni olarak baskılıyor. Ee, işte her ne kadar e, serbest dalgalı kur rejimi denil, denilse de dolar T L grafiğine baktığımızda serbest dalgalanmada böyle bir grafik olmayacağını hepimiz görüyoruz. Baskılanıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, Türkiye son elli beş yılda beş büyük devalüasyon yaşamış. dört diyelim, beşincisini şimdi bekliyorum. on Ağustos yetmişte dolar dokuz lirayken on beş lira olmuş, yüzde altmış altı artmış. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende kırk yedi lira seksen kuruşken dolar yetmiş lira olmuş, yüzde kırk dokuz bir devalüasyon yaşamışız. beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte sekiz liradan kırk liraya gelmiş, yüzde beş yüz devalüasyon yaşamışız. Bazı haberlere göre kırk iki liraya gelmiş. İşte sonradan bu otuz sekiz lirada stabil hale gelmiş. yirmi bir Şubat iki bin birde altı yüz seksen dört bin lira iken bir milyon iki yüz bin lira olmuş. yüzde yetmiş beş bir devalüasyon. Şimdi hep devalüasyon rakamlarından bahsettik ama arada bakın doksan dörtten iki bin bire kadar, hatta tam yedi yıl dolmadan beş Nisan doksan dörtten yirmi bir Şubat iki bin bire kadar yedi yıldan daha kısa bir sürede sekiz liradan altı yüz seksen dört bin liraya gelmiş. Bakın bu arada devalüasyon yok. Serbest dalgalanma var veya o zamanki adı neyse. Yani herhangi bir devalüasyon kararı alınmadan sekiz bin liradan altı yüz seksen dört bin liraya gelmiş. Ne kadar değer kazanmış? Hemen sizin yanınızda canlı canlı hesap edeyim. seksen beş nokta beş, yani Amerikan doları seksen beş kat, seksen beş buçuk kat değer kazanmış. Bu da yüzde sekiz bin beş yüz elli demektir. yüzde sekiz bin beş yüz elli devalüasyon olmuş o arada. Resmi olarak adı devalüasyon olmasa da yavaş yavaş yüzde sekiz binlik bir devalüasyon olmuş. Şimdi iki bin beş yılında an itibariyle dolar otuz dokuz lira, işte otuz dokuz on yedi, otuz dokuz yirmi sekiz gibi rakamlar gördüm ee, ekonomi sayfalarında. Ben otuz dokuz lira alıyorum. Şimdi bu durumda Dolar kaç liraya gidebilir? Nereye gidebilir? Az önce bahsettik. İmamoğlu olayında elli yedi milyar doların çıktığını ülkemizden bahsettik. Dolar nereye gidebilir? Tabii bu aradaki enflasyon da Amerika'ya göre bizim enflasyonumuz da on bir kat fazla olduğu için aynı süre içinde mantıksal olarak diğer etkenleri devre dışı sayarsak en azından enflasyon kadar doların da artması beklenir, yani mantık bunu söylüyor. O zaman işte yedi lira olan dolar enflasyonumuz on bir kat fazla olduğuna göre şu an yetmiş yedi lira olmalıydı. E şu an ne kadar? otuz dokuz lira yirmi kuruş dersek yetmiş yedi lira olması için gerekli olan e, devalüasyon miktarı yüzde doksan altı nokta dört oluyor. E peki bu geçmiş devalüasyonlarla kıyaslandığında e, çok absürt bir rakam mı? Yok, değil. İşte bakın mesela yirmi bir Şubat iki bin birde yüzde yetmiş beş olmuş. bin dokuz yüz doksan dörtte yüzde beş yüz devalüasyon olmuş. E, bin dokuz yüz doksan dört iki bin arasında resmi olarak devalüasyon yapılmamış ama yüzde sekiz bin beş yüz elli bir değer kaybı, kaybı olmuş e, T L'nin. Dolayısıyla şimdi burada bahsettiğimiz yüzde doksan dört nokta altı rakamı hiç de absürt bir rakam değil. altı Haziran itibariyle bizde tatilde ama dünya piyasaları açıkta. Bir ons altın, yani otuz bir nokta bir gram altın, buna bir ons diyoruz. üç bin üç yüz on bir dolardan kapandı dünya piyasalarında. Sonra bugün pazartesi malum dünya piyasaları açık. Bizde gene Kurban Bayramı'nın son günü nedeniyle tatil. üç bin üç yüz on bir dolar olunca bir ons altın, bir gram altın yüz altı nokta kırk dokuz dolar oluyor şurada. otuz dokuz nokta iki T L'den dolar T L kuru hesap ettiğimizde gram altın dediğimiz bizim piyasalarda bahsedilen gram altın dört bin yüz yetmiş dört lira oluyor. Küsuratları okumuyorum. Peki eğer dolar yetmiş yedi lira olursa, şu an otuz dokuz nokta yirmi değil de yetmiş yedi lira olursa, ons altında hiçbir fiyat değişimi olmadığını kabul edersek sekiz bin yüz doksan dokuz lira, sekiz bin iki yüz lira oluyor, e, gram altın. Peki ons altında da biraz hareket olursa üç bin üç yüz on birden üç bin dokuz yüz on bire gelirse mesela üç bin dokuz yüz on bire gelirse o zaman bakın bir gram altın yüz yirmi beş dolar, dolar T L kuru da yetmiş yediden gene kabul edersek bir gram altın T L cinsinden dokuz bin altı yüz seksen dört liraya geliyor. Yani on bin liraya çok fazla bir şey kalmıyor altın da biraz hareketlendiği zaman.
Hatta şöyle yapalım. dört bin lira, dört bin dolar diyelim ons altını. dört bin dolar dediğimizde bakın dokuz bin dokuz yüz üç lira oluyor bir gram altın. Yani on bin sınırına dayanmış oluyor. Olmayacak işler mi? Değil.
Peki bunun olabileceğini nereden biliyoruz? Hadi grafiğimize bakalım.
Bakın arkadaşlar, altın fiyatları örneğin iki bin on ikinin beşinci ayında üç yüz otuz dört dolar. Şu bulunduğumuz nokta bakın. Ondan önce biraz daha düşük. Bakın şurada iki yüz yetmiş dolar. Ne zaman? iki bin yirmi birin birinci ayı. Şimdi iki yüz yetmiş dolardan üç bin üç yüzlere geldiyse, üç bin üç yüzlere geldiyse ne kadar sürede? on üç yılda. on üç yılda iki yüz yetmiş dolardan üç bin üç yüzlere geldiyse üç bin üç yüzlerden dört binlere, dört bin beş yüzlere gitmesinin önünde hiçbir engel yok. Çok rahatlıkla gider. Dolayısıyla gram altında dolar T L kuru daha fazla artmamış bile olsa, biz yetmiş yediye gideceğini tahmin ettik. Daha fazla artmamış bile olsa gram altında çok rahatlıkla on bin T L'yi geçer. Ve geçecek diyorum. Geçerden ziyade geçecek diyorum. Ama zamanını söyleyemem. E, bildiğiniz gibi videolarımızdaki söylediklerimiz, görseller, yorumlar hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.